Susadım çeşmeye, varmaz olaydım. <laughs> Sular akıyor mu?
Merhaba. Köy çeşmesindeyiz arkadaşlar.
Akıyor.
Burada Çanakkale'nin Yörük köylerindeyiz. Türkmen köylerinde ve her köyde böyle birkaç tane çeşmeye rastlayabiliyorsunuz. Şimdi size yavaş yavaş böyle bir sokaklarından yürümek istiyorum. Yani buraya gelmeye doyamıyorum. Bayılıyorum yani
1958 yılında yapılmış bak o ya.
şu eski evleri görmeye, burada yaşayanların hayatlarını öğrenmeye bayılıyorum yani.
Bayılıyorsun da. Anam, köyden bir traktör geçiyor.
Evet, köyde traktör olur yani.
İlginç. <laughs> Ama ilginç, bu köyde genelde olmuyordu ya.
<laughs> Neden ki?
Kimsecikler yoktu bu köyde genelde.
Şimdi arkadaşlar bu köyde 50-60 hane satılmış. Yabancılara satılmış.
Üf, dayı fena geliyor. Yavaş kay kenara.
Buranın yerlileri dışarıdan gelen, şehirden gelen, şehirden göç eden ailelere 50-60 hane ev satılmış.
Bence daha fazla.
Tabii bunu sadece bizim Türklere değil, yani yabancılar da gelip alıyor. Mesela burada başka bir köye gitmiştik. Orada Kayalar Köyü'ndeydi. Orada İngilizler ve Fransızlar da yaşıyor.
Burada Hollandalı bir tane kadın vardı, hatırlıyor musun? Mimar. Aşağıda. Hani taş ev yaptırıyordu. Hatırladın mı? Tek başına gelmişti hani.
Mimar ev, evet, o da İngilizdi. İngilizce konuşuyor.
İngiliz miydi?
Evet, İngilizce konuşuyordu. Burada da yabancılar var.
Baksana şu eve ne kadar güzel.
İşte bunlar bakın. Rumlardan kalma ve daha sonra bizim yörüklerimiz alıp
<coughs> Aa, bu ev boş.
köye yerleşip kendilerine ev yapmışlar. Ve büyük bir ihtimalle satılıktır.
Boş bir ev.
Ve çok da güzel bir ev ha. Büyük bir ev yani.
Burası bence okulda olabilir Özlem.
Okul mu? Yok canım, okul değil burası.
Ne bileyim ben.
Baksana çift daire gibi yapmışlar ya.
Evet.
O kadar güzel ki. Bak birisi almış burayı restore etmiş galiba. Yani kapısını falan değiştirmiş.
Kapı değiştirmekle restore mi olur?
Aa bak bu yok, bu tarafta yaşayan var, bu diğer tarafta yaşayan yok.
Burası ahır herhalde.
Hı hı. Böyle dar dar yolları, taştan duvarları.
Bu ne sesi be? Kas sesi gibi.
Kuş,
Hayır, bu kas.
kuzu kuzu.
Kuzu mu?
Hı hı. Me yapıyor. Baksana şunun güzelliğine.
Özlem, yalnız ben o kapıdan sığmam.
<laughs> Türk bayrağı da var, bakar mısın kapının üzerinde?
Ben o kapıdan sığmam. Bak burası özel çam dikilmiş bak.
Kaç yıllıktır şimdi? Bahçesi de var.
Bahçesi var da bahçesi ufak.
Alt katta bir kat daha var Cenk.
Evet. Bak burası özel bahçe.
Orası alınmış işte ve şey yapılmış işte bak satılan dedim ya az önce.
Özel yapılmış.
50-60 hane almış böyle bak.
Bu ses ne be?
Kendilerine güzel yapmışlar. Müzik dinliyorlar.
Ezan mı okunuyor?
Bir tarafta ezan sesi, bir tarafta müzik sesi geliyor.
Baksana şu ağaca. Çok güzel değil mi ağaç? Gel fazla gitmeyelim şimdi, bir köpek çıkar möpek çıkar. Gel öteki tarafa gidelim. Buralar biraz köpek çıkma ihtimali var.
Baksana şu evi de yapmışlar. Ya burada başıboş köpek zannetmiyorum ya. Köylüler salıyor mu ki? Vardır genelde.
Ne bileyim ben. Vardır tabii. İlçeden ezan sesi geliyor. Buradaki adam da okumadı imam. Müezzin.
Aa,
<laughs> Bak.
acaba ortak yerden mi yayınlıyorlar?
Tabii canım, hepsi ortak yerde ya.
Hayır yani orada okunup köylere de mi oradan veriliyor?
Ne bileyim ben.
Öyle de oluyor yani.
Anam bunun çatısı çökmüş. Baksana ha.
O baksana o hiç önemli değil ama baksana ahşaptan kirişlere.
Evet.
İşte bunları böyle alıp restore edip o ahşap kirişleri vernikleyip sonra kendilerine güzel bir ev yaratıyorlar.
Bak burası hayvan bakımının yermiş, gördün mü?
Bak bak içine bak içine.
Bak.
Gördün mü ortadaki kirişi?
Ha. İyi de o çürüdükten sonra şey olmaz mı Özlem ya?
Çürümüyor Cenk onlar.
Nasıl çökmüş ya, çürümemişti o çatı?
Baksana o çatısı çökmüş. Bu ortadaki kirişler çökmüyor ki. Tabii burada hayvan sesi geliyor. Hayvan bakıyorlar bu tarafta.
Baksana ya, tek tek bunları taşlarla nasıl örüyorlar ya.
Ya bak aralarına böyle küçükleri koymuşlar.
Bunun da ustalığı.
Ya bu taş işçiliği çok zor. Diğer tarafta çok güzel evler var. Bak o tarafa doğru gidelim.
Bak bu da öyle.
Evet. Biz bu köye ilkbaharda gelmiştik.
Aralara şey de koymuşlar. Şu ev de çok güzel baksana.
Tabii bunu almışlar, yapmışlar belli işte.
Hı.
Evet. Evet arkadaşlar böyle alıp yapabilirsiniz.
Ama tabii taş işçiliği usta bulmak da zor ya.
Burada o işlerle uğraşanlar var ama tabii usta bulabilirsiniz.
Baksana şu kapının güzelliğine.
Evet. Ne kadar güzel yapmışlar değil mi? Konak gibi.
Hı. Köyün içine yaklaştıkça bana bak, güzel evler çıkmaya başladı.
Belki de. Bak bunlar hep işte alınıp yapılan evler. Bak kaç hane var burada.
Hı.
Burada şu bölge olduğu gibi satılmış ve alınmış. Bak burada da çok güzel bir ev.
Oo, adam oraya dikmiş taş kale gibi ya.
Gel gel şöyle gidelim bakalım. Bu sokağa girmemiştik.
Ha bak bunların, bak burada ne yapmış?
Odunluk yapmış.
Odunluk. Bak burası satılıkmış.
Ha bak satılıkmış evet.
Anam orada köpek var, dur. Gel.
Ha o köpeğe gidelim lütfen.
<laughs> Bak bunun bahçesini ne güzel yapmış, gördün mü?
Bir arkadaş soruyordu ya, satılık gittiğimiz köyde satılık varsa bana şey yapın diye, haber verin diye.
Hı?
Köye yerleşmeyi düşünüyor. Baksana ne kadar güzel yapmış şurayı.
Hı?
Geniş camlar. Bunların duvarları bir 50 santim falan var.
Var değil mi?
Var tabii, baksana şuraya. Sınır güzel.
Burası da yıkılıyor.
Evet. Oraya da yeni bir ev. Seneye göreceğiz.
Allah dayı çok fena gaza basıyor.
Yokuş aşağı kalmış. Ama hiç kimse yok sokaklarda. Çok sessiz, sakin.
Çoğu büyük şehirde yaşayanlar Özlem. Burada fazla yaşayan yani öyle köy halkı çok fazla yok.
Köy yerlileri var işte böyle hayvan bakanlar falan ama yani köyün yerlisi hep başkalarına satmış.
Çok fazla yok yani.
Baksana ne kadar güzel. Yola bakar mısın? Buraya kadar parke taşı yapmışlar. Bundan sonrası yok.
<laughs> Bundan sonrası köy yaşamı Allah. Anam.
Buradan şey yapmıyor.
Kediye bak, kediye kediye.
Bu köyden deniz gözükmüyor yalnız. Burada orman manzaralı.
Olsun ya.
Ay yıkılmış baksana.
Evet.
Ne kadar tehlikeli.
Gel kenardan kenardan.
Ay şu uca kadar gitsek mi acaba? Oradan manzara nasıl gözüküyordur?
Şu köy yoluna baksana sen.
Evet çok güzel değil mi?
Hmm.
Harika ya evler ama ben korkuyorum bu evler üzerimize yıkılacak gibi.
Yok yok, burası da satılıkmış.
Ha, bak onun da şeyini, telefonunu şey yapalım. Oradan alsınlar. Emlakçı arkadaşımıza yardımcı olmuş oluruz.
<laughs> Burası samanlık.
Hani böyle tam insanlar geçiyordu, istinat duvarları yıkılıyor ya öyle, Allah korkuyorum ha.
Ya bunlar yıkılır mı hiç bunlar ya? Bak burası da satılıkmış.
Bazıları bayağı bitmiş. Ya. Böyle güzel yerleri bırakıp bu köyün yerleri nereye gidiyor ya? Yani şu an insanlar yer değiştiriyor. Şehirliler köylere, köylüler şehir.
Bak şu üst taraf da satılık.
Şuraya baksana. Şuraya alan.
Gel, gel, gel. Sen buralarda yalnız mı kaldın yahu? He?
Allah Allah.
He?
Arkadaş da mı yok sana?
<laughs>
Ha? Arkadaşın da mı yok? Ay çok güzel. Gel bakalım gel. Gel bakalım şöyle bir.
Manav.
Yok cebimde sana mama ki. Mama olsaydı keşke.
Gel Özlem, daha gitmeyelim buradan. Burası bitiyor daha. Gel bakalım.
<clears throat> O İngiliz kadının olduğu sokağa girelim.
Şurası satılıkmış.
Bakalım evde bir değişiklik yapmış mı?
Dur fıstık dur, önümden kay.
Dur.
Ulan önümden kay, ezileceksin. Aa.
Allah, bacaklarımızın içine giriyor.
<laughs> Hatırlıyor musun burada neydi o kedinin adı? Bir kedi peşimizden dolanmıştı. Bak burası da. Aa, inek var içeride.
<laughs>
İnek var. Bak.
İşte inekleri bakıyorlar. Kalan köylülerimiz ne yapsın işte bak.
Bir tane inek kalmış.
Bir tanecik misin sen?
Ah, gelip bana bak, buraya bir boynuz atarsa.
Arkadaşın yok mu? Arkadaş da yok.
<laughs>
Şeydedir belki. Salmış olabilirler. Merada. Otluyor olabilir.
Her şey olabilir diyorsun.
Her şey olabilir burada. Gel gel o tarafa gidelim. Orası çok güzeldi. Ben orayı görmek istiyorum.
Video yalnız çok uzun olacak Özlem.
O zaman şu burada kapat, oraya şey yapalım.
Tamam. Hadi aşağıda görüşmek üzere. Evet, köyün meydanına geldik. Kahve burada. Şimdi aşağı kadar yürümeyelim dedik. Şuradan şöyle bir manzarayı gösterelim. Daha sonra videoyu kapatalım. Köyde yaşayanlar fazla yokmuş. Şimdi köylü abimizle görüştük de. Herkes İstanbul'da, büyük şehirde diyor Özlem.
Aynen öyle diyor ya. Ya abi dedim bu köyde yani insanlar nerede? Kimisi evlerine daldı diyor. Kimisi diyor başka yere gitti. Kendi evlerine gittiler diyor. Burasını yazlık olarak kullanıyor herhalde.
Hı. Baksana kale gibi burası ya. Ufacık camlar.
Eski evlerin tipleri böyle işte baksana. Vay şu nasıl tutturmuşlar koskoca duvarı.
Hı, aşağı değil. Yok canım, orası cam yeriymiş. Camları kapamışlar.
Vay nasıl tutuyor o kadar baksana.
Anam nar mı bunlar?
Ay narlar şey ağaçta kalmış.
Narlar gitmiş. E tabi gitmiş.
Kimse toplamamış ağaç narı.
Bak çatısı yapılıyor evin. Neyse de fazla gitmeyelim, orada köpek var köşede.
Ha.
Şimdi havlamasın.
Evet. Evet arkadaşlar. Çanakkale'nin Türkmen köylerinden bugünlük bu kadar.
Diyorsun.
Evet, başka bir köyde inşallah görüşürüz.
Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Burada satılık arsalar, evler bulunuyor. Almak isteyenler araştırsın.
Bol bol. <laughs>
Biz de size videolarımızda bu kadar yardımcı olabiliyoruz.
Tabii Çanakkale'nin köylerinde bakın arkadaşlar, her yer kayalık bu şekilde.
Ama zemin sağlam.
Zemin çok sağlam.
Zemin sağlam. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Tschüss.